Cümleten selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Grand Criminal oynuyoruz. Evet, Emir de yanımızda. Emir arkadaşlar, Grand Criminal yüklerseniz bu da G T A beş gibi. G T A beşi biliyorsanız bu da aynısı. Şuradan şöyle şöyle videoyu açtığımızı yazalım. Videoyu açtım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim adı benim I D'm iki yüz sekiz doksan dört doksan dört dört yüz doksan bir, kafaların iki yüz on dört yüz on yedi elli altı, Emir'in iki yüz on otuz beş altı yüz bir. Arkadaşlar, bu I D'leri yazarsanız kafalar ve Emir ya da benim I D'mi bulabilirsiniz. Şöyle videoyu açtım, tamam ya gidin ya, size arkadaşlık mı olur, aranıza almıyorsunuz beni, bir de kaçıyorsunuz benden, arkadaşlıktan çıksın kaç. Lan gelmiyorsun, çıkar lan, çıkar lan. Bi-, biz on dakikadır buradayız. Şöyle aldım. Evet arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bu kan-, bu, bu kanalı yüz milyon abone ve yüz milyon like atalım. Part iki gelecek. Yani yüz like, yüz like gelirse arkadaşlar, yüz like gelirse part iki gelecek. yüz like gelirse devamı gelecek. Hemen yazdım arkadaşlar. Arkadaşlar on dakikalık yapacağız videoyu, sonradan da part ikide de yirmi dakika falan olabilir arkadaşlar video. Part ikide benim hesabımda gelecek. Tamam yazalım. Tamam. Gezelim arabayla. Arkadaşlar şöyle arabamızı çıkartalım. Burada da arabalar var. Böyle helikopterimiz var, araba var, yani motosiklet var, tekne var. Tank da yakında gelecek oyuna. Hemen Emir'e, Emir'in kanka ben motor geldi mi bakacağım. Şöyle onu bekleyelim. Şöyle.
Hadi Emir. Şöyle uy drift'e gel. Bas gaza. yüz on, yüz yirmi, yüz yirmiye çıktık, yüz otuz, yüz kırka çıkar mıyız? Ya Emir ne yaptın ya? yüz kırka çıkar mıyız? Ya Emir! Tam yüz otuza çıkıyoruz, adam direkt önümüze çekiyor ya arabayı. yüz otuz. Lan Emir! Yeter be, sikeceğim ben şimdi ya. Ya araba pahalı. Ya Emir senin ben ta kafanı şimdi. Hadi doksana yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk gelir mi be? yüz kırkı da gördük arkadaşlar. yüz kırk hızında bile gidiyor. Arkadaşlar bu araba yüz seksen üç hızına çıktı. Biz denedik Emir'le ve yüz seksen üç hızında bulduk arabayı. Araba çok hızlı arkadaşlar. Link atmayacağım. Grand Criminal'de girerseniz arkadaşlar bu oyunu yüklerseniz ay, bedava yani. G T A beş gibi yani o kadar paralı değil. Arkadaşlar bu oyunu yükleyin ve bize ulaşın. Biz de bu arabaları size alırız ya da arkadaşlık isteği gönderin. Şöyle bu çocuk nereye gidiyor ya? iki milyon beş bin sekiz yüz seksen bir T L'miz var. Mal Emir, mal Emir. Arabanın farı gitmiş. Şuradan limana gidelim. Ya polis senin ben tamam. Şöyle drift atarak gidelim. Aa buraya girersek polisleri vururlar. Aa polisten saklandık. Geri zekalı mısın polisten? Mal polis. Geri zekalılar. Siz, siz bizi kurtarın diye geldik. Polisten de kurtulduk. Geç lan sen de yaşa.
Oo! Sen or hayırdır lan sen? Hayırdır oğlum, gel lan. Gel lan, cesaretin varsa cesaretini göster oğlum. Sen kimsin de bizim arkadaşıma vurursun lan? Sen, sizin bu yeriniz var ya. Sizin bu yeriniz yerle bir ederim bak. Siz kimsiniz de benim arkadaşıma vurursunuz lan? Gerizekalılara bak. Kendilerine bir şey sanıyorlar. Benim arkadaşıma sataşıyorlar. Adamın seviyesini gördüler. Bana sataşamıyorlar. Sonradan arkadaşıma gelip vuruyorlar. Hayırdır birader, siz kimsiniz de benim kankama vuruyorsunuz? Gelin bana sataşın. Gerekirse de bana vurun ha. Kankama ben hiçbir şey yaptırmam. Yaptım, yaptırırsam da benim Allah belamı versin. Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle. Emir bin diyelim. Emir bin. Şöyle hadi Emir bin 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 bin. Emir bin dedik. Şöyle. Uy, drift'i görün arkadaşlar siz. Hala çekiyorum size. Evet. Arkadaşlar neyi çekiyorsun? Meraktan kanka. Tamam. Arkadaşlar şey neydi, video çekiyor musun hala dedi, onu onu dedim. Şöyle arkadaşlar benzinliğe girelim. Şöyle. Şuradan beş bini alıp gidelim. Şuradan beş bini aldık. Şuradan biz de alalım. Buradan Emir onu öldürsün, ben de bunu öldüreyim. Tamamdır, biz de bunu öldürdük. Polis geldi. Gerizekalı polis geldi. Kendisine bir şey sanıyor ama hiçbir bok olamıyor. Gelsin bakalım kime sıkıyormuş görsün. Hayırdır birader, benim kankamı sıkmanın sonu kötü olur ha. Arkadaşlar öylesine öylesine o sesle konuşuyorum. Yanlış anlamayın. Ben polis kurtul dur.
Ben polisten kurtuldum dedim. Hemen şöyle şuradan. Bu zıkkımdır arkadaşlar. Bunu hayatta içmeyin. Alkol kötüdür arkadaşlar. Arkadaşlar sadece oyunda için diyeceğim. Oyunda da içmeyin. Çok kötü bir şey. Yani arkadaşlar içine etmişler. Dünya içinden geçiyorlar. Ben de motora gidiyorum. Ben bakacağım. Tamam diyeyim. Hemen Emir'i bekleyelim. Emir'i bekleyelim. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadarlık olsun. Arkadaşlar dediğim gibi yüz like gelirse bu videonun part ikisi gelecek. Arkadaşlar görüş görüşmek üzere. Allah'a emanet. Görüşürüz.